Merhaba Muhsin amca.
Merhaba yavrum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim Nermin kızım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor hamilelik? <laughs> Az kaldı değil mi?
Evet, gerçekten az kaldı.
Aa, gözün aydın. Kızım mı geldi?
Yok Muhsin amca, benim kızım Almanya'da. Nasıl gelsin buralara? Kerem'in kız arkadaşı. Evde ders çalışacaklar da ben de onlara yemek hazırlayacağım. Hadi görüşmek üzere Muhsin amca.
Görüşmek üzere efendim.
Aşk olsun İrem ya. Sana kaç defa söyledim cama pencereye çıkmayacaksın diye. Ya bak Allah'tan Muhsin amcayla karşılaştık. Onun gözleri iyi görmüyor. Ya Yasemin'le ya Elif'le karşılaşsaydım. Bak kızım yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik lütfen.
Ay ne yapayım? Dört duvar içinde otur otur sıkıntıdan patladım. Doktora bile gidemiyorum.
Sızlanma. Bak biraz daha dişini sık lütfen. 3 haftadan az kaldı doğumuna. Doktor eve gelecek seni kontrol etmek için. Merak etme.
Ya anne, en azından geceleyin herkes uyurken balkona falan çıkayım.
Katiyen olmaz. Bir gören olur kızım seni.
İrem Hanım yine niye sızlanıyor bakalım?
Ay sızlanırım tabii. Ben senin gibi istediğim zaman sinemalara, gezmelere gidemiyorum.
Ben mi sana dedim hamile kal diye? Rezil ettin bizi ya.
Ne diyorsun be?
Allah aşkına, Allah aşkına kavga etmeyin. İrem sen de sesini yükseltme. Aşağıda Elifler oturuyor. Lütfen. Lütfen. Ah kızım, bak ben sana ıspanak aldım. O çok sevdiğim börekten yapacağım. Canın neyi çekiyorsa söyle bana. Ben hemen yaparım. Tamam mı kızım benim? Tatlı kızım benim. Doktor bey, her şey normal mi? İrem'in, bebeğin durumları iyi mi?
Kaygılanmayın Nermin Hanım. Kızınızın hamileliği gayet iyi gidiyor.
Çok şükür.
Çok teşekkürler Tarık'cığım. Ya inan daha başka nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum.
Kontroller önemli değil de Altay. Şu doğumu evde yaptırma mevzusu hiç hoşuma gitmiyor.
Biliyorum Tarık'cığım. Ama başka çaremiz yok maalesef. Bunu daha önce konuştuk seninle biliyorsun. Yani bu bebek hastane kayıtlarına girmeden bu evde doğmalı. Onun için ne olursun elinden geleni yap. Artık hastane son çaremiz.
Peki. Sancıları başlayınca ararsınız.
Tabii ki.
Ama yine söyleyeyim, bu yaptığımız hiç hoşuma gitmiyor, bilesiniz. Sırf arkadaşlığımızın hatırına.
Biliyorum. Farkındayım. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim doktor bey.
Doğumu evde yapacakmışım.
Maalesef buna mecburuz kızım. Hem gelen doktor Altay'ın çok yakın bir arkadaşı hem de iyi bir doktor. Korkmana gerek yok.
Ay şu şey bir an önce içimden çıksın da başka bir şey istemiyorum.
Kızım, bak şimdi böyle konuşuyorsun ama onunla karşılaşıp kucağına aldığında, o küçücük elleri ayakları gördüğünde, o güzel suratla karşılaştığında içini büyük bir sevgi kaplayacak. Belki de ona annelik yapmak isteyeceksin.
Vallahi hiç sanmıyorum. Bebek benim hayatımı mahvetti. Onun yüzünden hapis hayatı yaşıyorum ya. Anne olmakta, bebek bakmakta istemiyorum. Tek isteğim eski hayatıma dönüp gençliğimi yaşamak.
O zaman kararlaştırdığımız gibi onun annesi ben olacağım. Hı? İrem, kızım çabuk içeri git. Hadi çabuk, çabuk odana. Hadi kızım, Elif ablan geldi çabuk. Sakın gürültü yapma. Hadi annem hadi. Sakın sesini çıkarma. Sakın.
Nermin, merhaba. Sen de biberon var mı?
Var. Ne olacak? Aa, Necla tekrar biberona mı başladı yoksa?
Yok, öyle bir şey değil. Apartmanın girişinde küçücük bir kedi buldum. Dayanamadım, balkona aldım ama hiçbir şey yemiyor. Ben de dedim ki hani biberona süt koysam acaba öyle yer mi?
Ah canım. İçeride olacak, ben sana getireyim. Aa, Elif, <laughs> bana inanmayacaksın ama içerisi gerçekten çok dağınık canım. Yani artık hamilelikten mi hormonlardan mıdır nedir çok yavaşladım. Ben hemen getiriyorum sana.
Tamam.
Ah Elifciğim, nasıl bir sevap işlediğinin farkında mısın?
Nermin?
<laughs> Ojeleri ortalıkta bırakmışım.
Sen renkli oje ve manikür seti.
Elif, hepimiz kendimize göre kadınız yani. İçimizden süslenmek, püslenmek geçiyor tabii. Yani ben de deniyorum arada ama çıkarıyorum bak. <laughs>
Tamam. Teşekkür ederim.
Elifciğim sana söyledim, etraf dağınık ve toz içinde. Ben en iyisi temizliğe başlayayım ya. Oje moje benim neyime canım.
Çok yaşa.
Sen de.
Tekrar teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.